Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hayat Bilgisi kitabımızın 160. sayfasında bulunan meyve ve sebzeler nasıl yetişir konusunu işleyeceğiz. Lakin öncesinde bir önceki konu neler işlediğimizi kısa bir tekrar edelim isterseniz. Bir önceki konumuzda hayvanların ve bitkilerin hayatımızdaki öneminden bahsetmiştik. Hayvanlar ve bitkilerin bizim büyümemiz için, gelişmemiz için ne kadar gerekli olduğunu size de anlatmaya çalışmıştım. Hatta bununla ilgili güzel bir etkinlik de vardı, değil mi? Hayvanların inek, tavuk, at, koyun, ördek, balık, hindi, eşek, keçi gibi hayvanların nelerinden yararlanıldığını buraya işaretlememizi istemiştim. Ve bu hayvanlardan elde edilen besinlerle bizim vücudumuzun büyüdüğünü, geliştiğini ve hastalıklara karşı korunduğunu anlatmıştım arkadaşlar. O yüzden bu bitki ve hayvanların yetiştirirken ne kadar iyi davranmamız gerektiğini, onları sevmemiz gerektiğinden bahsetmiştim. Gelin isterseniz yeni konumuza geçiş yapalım. Meyve ve sebzeler nasıl yetişir konusu. Şimdi arkadaşlar meyve sebzelerin nasıl yetiştiğini ben size az buçuk zaten yani 3 seneden beri anlatıyorum. Sınıfımızda neler yetiştirdik hatırlayalım. Sınıfımızda domates yetiştirdik. Sınıfımızda palamut yetiştirdik değil mi? Sınıfımızda hatta en son ne ekmiştik hatırlıyorsanız limon ağacı yetiştirmeye çalışmıştık çocuklar. Yani meyve sebzelerin nasıl yetiştiğini hepiniz az buçuk artık biliyorsunuz. Ama burada bir konu tekrarı yapmış olacağız. Hem de bu meyve sebzelerin yetişmesi için gerekli olan ürünlerin, gerekli olan şartların neler olduğunu konuşacağız. Gelin birlikte isterseniz yeni konumuza geçiş yapalım. Yaşadığınız yerde en çok hangi meyve ve sebze yetiştirilir diyor. Yaşadığımız yerde, yani biz şu anda nerede yetişiyoruz? Çeltik'te yaşıyoruz ve yaşadığımız Çeltik'te en fazla yetiştirilen ürünlere baktığımızda şeker pancarı var, değil mi? Buğday var. Daha sonra mısır var. Mısır özellikle son zamanlarda çok geliştirdi kendini. Her yere mısır ekiyorlar. Daha sonra kanola var, değil mi arkadaşlar? Buğday, şeker pancarı, mısır, bu gibi ürünler Çeltik'te yetişmektedir. Peki Çeltik'te muz yetişiyor mu? Yetişmiyor. Fındık yetişiyor mu? Aranızdan birkaç kişinin parmak kaldırdığını görür mü? Öğretmenim gördüm ben, fındık yetişiyor dediğinizi duyar gibi ama çocuklar bir iki ağaçtan bahsetmiyorum ben size. Yetişmiyor. Daha sonra çay yetişiyor mu? Yetişmiyor arkadaşlar. Peki bu muz, daha sonra incir, çay, bu gibi, bunun gibi ürünler neden Çeltik'te yetişmiyor? Bir düşün, hiç aklınıza geldi mi? Veya hiç denemeye çalıştınız mı? Hiç burada muz ağacı yetiştirmeye çalıştınız mı diye düşünelim. <clears throat> Çocuklar burada muz yetişmez, incir yetişmez. Neden derseniz Videonun ilerleyen bölümlerinde size bu konuyu anlatacağım zaten. Demek ki burada en fazla yetişen ürünler buğday, arpa, daha sonra şeker pancarı, mısır, kanola, bunun gibi sanayi ürünleri yetişmektedir daha çok arkadaşlar. Gelin birlikte konumuza geçiş yapalım. Hafta sonu köyde yaşayan dedemin yanına gittik. Dedem üzgün görünüyordu. Nedenini sorduğumda birden yüzü asıldı. Dedem, bu yıl yağmur çok az yağdı. Toprak susuz kaldı, sebzeler çok verimli olmayacak gibi dedi. Üzülmüştüm. Dedeme sordum. Yetiştirdiğim meyve ve sebzeler susuzluktan olumsuz etkileniyor değil mi dede? Evet Ayşegül, bizim gibi meyve sebzelerin de suya, güneşe, beslenmeye ihtiyaçları vardır. Fakat hepsinin ihtiyaç duyduğu ısı, su miktarı farklıdır. Evet, burası önemli bir nokta arkadaşlar. Hepsinin ihtiyaç duyduğu ısı ve su miktarı farklıdır. Merakım giderek artmıştı. Sordum. Örnek verir misin dedeciğim? Tabii kızım. Elma, armut, patates gibi meyve ve sebzeler soğuk hava şartlarına dayanıklı olduğu için ülkemizin pek çok yerinde yetişebilir. Bakın burada dede ne diyor? Çok güzel bir şey veriyor çocuklar bize. Örnek veriyor. Demek ki soğuk hava şartlarına dayanıklı olması gerekiyormuş bazı ürünlerin yetişebilmesi için. Mandalina, portakal gibi meyveler ise sıcağı sevdiği için belirli bölgelerde yetişir. Tamam, şimdi oldu. Hani demiştim ya, bizim Çeltik'te neden muz yetişmiyor, neden mandalina yetişmiyor, neden çay yetişmiyor diye. Demek ki nedenmiş arkadaşlar? Bu mandalina, portakal, muz, çay gibi bitkiler soğuk havayı sevmiyorlarmış. Kış aylarında hava soğuk olduğu için Çeltik'te bu bitkiler burada yetişmiyormuş. Anladınız mı? Demek ki bitkilerin yetişebilmesi için sıcaklık, yani o bölgenin iklimi çok önemli bir etkenmiş. Dedemle birlikte bahçesine gidip sohbetimize devam ettik. Burada hem dalından koparıp meyve yemenin tadına vardım, hem de merak ettiklerimi dedeme sordum. Evet, çok güzel bir hikaye. Hatta bunu ben dedemle de küçüklüğümde bahsetmiştim ya ben size, elma bahçemiz vardı bizim. <clears throat> Dedem özellikle o elma bahçesini yetiştirmek için çok çaba sarf etmişti. Hatta size hikayesinde anlatmıştım ben ne kadar çaba gösterdiğini. Elma bahçemizin çocuklar elma ağaçları kocaman olmasına rağmen bahar ayları çok tehlikeli aylardı. Ağaçlar çiçek açmaya başladığında çocuklar bir gece aniden hava çok soğuk olduğunda o çiçekler donarak ne oluyordu? Telef olabiliyordu. Yani her bitkinin yetişme şartı çok ama çok farklıymış arkadaşlar. Sıcaklık bunda önemli bir etkenmiş. Bunu unutmuyoruz, tamam mı? Devam edelim. Yaşadığınız çevrede yetişemeyen meyve ve sebzelerin yetişme koşullarını araştırınız diyor. Bizim burada ne yetişiyordu arkadaşlar? Buğday yetişiyordu, değil mi? Daha sonra şeker pancarı yetişiyordu. Kanola yetişiyordu. İç Anadolu'ya ait ürünler yetişiyordu. Peki bunların Yetişme koşulları neler olabilir? Yani mesela şöyle düşünelim. Buraya çok fazla yağmur yağıyor mu çeltiğe? Çok fazla yağmur yağmıyor. Yağmadığı için o zaman bu yetişen meyve ve sebzeler nedir? Susuzluğa karşı dayanıklıdır. Değil mi? Çok fazla soğuk oluyor mu? Evet, kış aylarında soğuk oluyor. O zaman bu yetişen meyve ve sebzeler soğuğa karşı dayanıklı olmak zorundadır. Değil mi? Yani o iklim şartlarının o iklim şartlarının sonuçlarını katlanabilecek bitkiler buralarda yetişmektedir. Etkinlik zamanı diyor. Aşağıdaki meyve sebzelerin yetişme koşullarını yanlardaki boşluklara yazınız. Bunu size araştıracaksınız. Muz nerede yetişir? Pırasa nerede yetişir? İncir nerede yetişir? Domates nerede yetişir? Hangi şartlarda yetişir? Çok soğuk havalarda mı? Çok soğuk memleketlerde mi? Çok sıcak memleketlerde mi? Çok mu su ister? Az mı su ister? Çok mu güneş ister? Az mı güneş ister? Bunları araştırarak ne yapmanız gerekiyor çocuklar? Buralara yazmanız gerekiyor. Bu sizin bu videodaki ödeviniz çocuklar. İsterseniz gelin ben size birkaç tane resim gösterdim. Bu resimlerle birlikte size ne vereceğim arkadaşlar? Bazı ülkemizde yetişen ürünler hakkında bitkiler vereceğim. Lakin öncesinde size anlatmak istediğim bir şey var. Öncesinde birkaç ders önce sizinle işlemiş olduğumuz bitkilerin yaşam döngüsünden bahsetmek istiyorum. Gelin isterseniz onu bir konuşalım. Bitkilerin yaşam döngüsünü, bunu hatırlıyorsunuz değil mi fen bilgisi dersinde? Bitkilerin meyvelerinden elde edilen tohumlar toprağa dikildikten sonra ne yapar çocuklar? Filiz olarak ortaya çıkar. Filiz olduktan sonra buna genç bitki deniyor. Filiz olduktan sonra yeterli güneş ışığı, yeterli su ve toprak verilirse, hava verilirse arkadaşlar bitki ne yapar? Büyür. Eğer güneş ışığı vermezsek ne oluyordu? Yine fen bilgisi dersindeki deneyimizden hatırlayalım. Fasulye deneyimizde ne olmuştu? Güneş ışığı almayan fasulye uzayıp gitmişti. Sağlıksız bir bitki olmuştu. Demek ki ne gerekiyormuş? Bu saymış olduğum güneş ışığı, toprak, su ve hava dörtlüsünü mutlaka bitkinin alması gerekiyor. Yetişkin bir bitki olduktan sonra çiçek açarlar. Çiçek açtıktan sonra o çiçek olgunlaşarak meyveye dönüşür ve meyveden de tekrar tohum olur. Buna bitkilerin neyi denir? Yaşam döngüsü denirdi. Peki size bir soru sormuştum o zaman. Evet, şu anda pazardan almış olduğumuz domateslerin, biberlerin tohumunu ektiğimizde tekrar domates, biber elde edebiliyor muyuz? Hayır, edemiyoruz. Neden? Çünkü artık bu tohumlarla oynanıyor arkadaşlar. Yani adam diyor ki ben bu tohumu üretiyorsam sen bu meyve ve sebzenin içerisindeki tohumdan tekrar Yeni ürün üretmeyesin ki ben sana tekrar bu tohumu satabileyim diyor. Anladınız mı çocuklar? Oynuyorlar. Yani o yüzden bu <clears throat> pazardan aldığımız meyve sebzelerin hepsi genetiğiyle oynanmış. Yani tohumuyla oynanmış ürünlerdir. Haberiniz olsun canlar. İsterseniz gelin bunu hatırladığımıza göre gelin birlikte ne yapalım? Size Türkiye haritası hakkında, Türkiye'de yetiştirilen ürünler hakkında bilgiler vermek istiyorum. Evet, burada görmüş olduğunuz bir Türkiye haritası ve bu Türkiye haritasında kabataslak nerelerde ne yetiştiğini anlatan bir harita. Şimdi şu kısım, yani Marmara bölgesi dediğimiz bölgelerimizi hatırlayalım. Burası Marmara bölgesi, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Akdeniz bölgesi ve Ege bölgesinden oluşuyordu. Şimdi gelin birlikte hatırlayalım. Burası Marmara bölgesiydi arkadaşlar. Marmara bölgesinde birazcık şöyle yaklaştırayım isterseniz. Evet, Marmara bölgesinin yetişen ürünlerimize bakalım. Ay çekirdeği, mısır, zeytin ve domates yetişiyormuş. Şimdi ay çekirdeği, mısır, zeytin, domates. Zeytinin yetişmesi için gerekli olan şartlar çok ama çok neydi arkadaşlar? Önemliydi. Zeytin nerede yetişirdi? Zeytin ağaçta yetişirdi ve bu ağaçta yetiştiği için çok yıllık bir bitkiydi. Yani bir ağaç dikerseniz, hatta zeytin ağaçları çok uzun süre yaşarlar arkadaşlar. Bir ağaç dikerseniz çok uzun yıllar boyunca o zeytin ağacından ne alırsınız? Ürün alırsınız. Zeytin ağacı soğuğu sevmeyen bir bitkidir. Eğer soğuk olursa o zeytin ağacı ölür. O yüzden demek ki neymiş? Marmara bölgesi sıcak bir yermiş. Tamam mı arkadaşlar? Şuraya bakalım. Burası Karadeniz bölgesiydi. Karadeniz bölgesinde ne yetişiyor? Fındık yetişiyor. Evet, fındığı seviyorsunuz biliyorum. Çay yetişiyor. Çok önemlidir bu arkadaşlar. Ege bölgesine bakalım. Ege bölgesinde zeytin yetişiyor, pamuk yetişiyor, nohut yetişiyor. Burası da Akdeniz bölgesi. Burada göstermemiş ama burada bol miktarda ne yetişiyor arkadaşlar? Burada bol miktarda portakal yetişir. Mandalina yetişir, muz yetişmektedir. Ege bölgesinde de incir yetişmektedir. İç Anadolu bölgesinde buğday, fasulye yetişmektedir arkadaşlar. Doğu Anadolu bölgesinde yine fıstık ve fasulye yetişmektedir. Yine İç Anadolu bölgesinin belli bir bölgesinde ise ne yetişiyor? Mercimek yetişmektedir. Pamuk yetişmektedir arkadaşlar. Şimdi bunu gördüğümüze göre gelin birlikte diğer haritamıza bir geçiş yapalım. Bu harita arkadaşlar ülkemizde yetişen bitkilerin neler olduğunu gösteren harita. Bu harita ise ülkemizdeki yağışın olduğu yerler. Mor ve mavi olan yerler çok fazla yağışın olduğu yerler. Yeşil ve sarı olan yerler çok daha az yağışın olduğu yerlerdir arkadaşlar. Buralara dikkat edelim. Dikkat edelim. Şimdi buraya bakın. Bir de buraya bakın.
Demek ki neymiş? Yağışın olduğu yerler şu kısımlarda değil mi hatırlıyorsanız? Şu sahil kesimleri bol miktarda yağışın olduğu yerlerde. Tekrar bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi bu sahil kesimleri bol miktarda yağışın olduğu yerler. O zaman bu sahil kesimlerinde yetişen ürünler neye ihtiyacı vardır? Suya ihtiyacı vardır. O zaman şuradan bakalım. Karadeniz bölgesinde mısır, fındık, çay yetişiyor, tütün yetişiyor. Devam edelim. Elma yetişiyor. Ay çekirdeği, üzüm, bakın buralarda pamuk, incir, değil mi? Portakal, muz. Yani suya ihtiyacı olan bitkiler bunlarmış. Ve nerede yetişiyor? Yağmurun bol olduğu yerlerde yetişiyor canlar. İsterseniz diğerini göstereyim. Bu haritada çocuklar ülkemizdeki sıcaklık haritası. Yani ülkemizdeki sıcak yerleri göstermektedir. Sarı olan yerler daha soğuk yerler, mavi olan yerler daha soğuk yerler, kırmızı olan yerler en sıcak yerler olarak gözüküyor arkadaşlar. Ve burada görmüş olduğunuz gibi ülkemizin sıcaklık haritasına bakarak da ne anlayabiliriz? Ülkemizde yetişen ürünlerin neye ihtiyacı olduğunu, hangi sıcak ortamlara ihtiyacı olduğunu anlayabiliriz. Gelin birlikte birkaç fotoğraf ile size bitkilerin nereleri sevdiğini, hangi iklimleri sevdiğini anlatacağım. Buğday bitkisine bakalım arkadaşlar. Buğday bitkisi nasıl bir bitkidir? Buğday bitkisi sıcağı seven bir bitkidir. Bahar aylarında yağmur ister. Haziran ayından itibaren de sıcaklık ister olgunlaşması için. Yani şimdi ben Karadeniz bölgesinde, şimdi şu Karadeniz fotoğrafını açayım şuraya. Buğday ekersem ne olur? İlkbahar aylarıyla itibaren buğdaylar böyle büyük bir hevesle çıkarlar, tamam mı çocuklar? Yeşerirler, kocaman olurlar. Sonra buğday başaklarını ortaya çıkardığında güneş ister olgunlaşmak için. Ama Karadeniz bölgesinde güneş olmaz. Ne olur? Yağmur yağmaya devam eder. O yüzden burada buğday çürür arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Yani bahar aylarında yağmur olacak, yaz aylarında sıcak olması gerekmektedir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Diğerine geçelim. Mısır bitkisine bakalım. Mısır bitkisi buğday gibi çok su isteyen bir bitkidir. Yaz aylarında bile su ister. Neymiş? Yaz aylarında bile su istemektedir mısır bitkisi. O zaman ülkemizin neresinde yetişebilir mısır bitkisi? Tabii ki Karadeniz bölgesinde bol miktarda yetişir. Neden? Çünkü Karadeniz bölgesi sürekli olarak yağmurun yağdığı bir yerdir. Öğretmenim şimdi sen mısır Karadeniz bölgesinde yani şurada yetiştiğini söylüyorsun ama biz Çeltik'te İç Anadolu'da mısır yetiştiriyoruz diye aranızda sorabilirsiniz. Çocuklar, Mısırı evet İç Anadolu'da yetiştiriyoruz ama nasıl yetiştiriyoruz? Sulama tarım yaparak yetiştiriyoruz. Tamam mı? Yani yazın çeltiye, İç Anadolu'ya yağmur çok az yağdığı için mısır normalde yetişmez. Ama sulama tarım yaparak yetiştirebilirsiniz canlar. Devam edelim. Zeytine bakalım. Zeytinden bahsetmiştim ben size. Zeytin ağaçta yetişirdi ve çok uzun yıllık bir bitkiydi. Ağaçtan toplanırdı ve zeytin bitkisi neyi sevmezdi? Bahar aylarında suyu sever. Yine yaz aylarının sonlarına doğru ise sıcaklık isteyen bir bitkiydi olgunlaşması için. Peki zeytini Karadeniz'de yetiştirebilir miyiz? Karadeniz'de yetiştiremeyiz. Niye yetiştiremeyiz? Olgunlaşması için sıcaklık isteyen bir bitki olduğu için yetiştiremeyiz. Karadeniz'de bol miktarda yağmur yağdığından ne yapar arkadaşlar? Bu bitki eninde sonunda çürüyecektir. Ve özellikle nerede yetişir demiştim ben zeytini? Ege bölgesinde bol miktarda yetişmektedir. Hatta dünyaca ünlü nedir? Bizim zeytinlerimiz dünyaya nam salmış durumdadır. Bunu da ne yapmayalım? Unutmayalım. Gelin devam edelim. Üzüm. Evet, ben de çok severim üzümü. Özellikle çekirdeksiz üzümü çok severim canlar. Üzüm bitkisine baktığınızda üzüm bitkisi asmada yetiştiğini biliyorsunuz zaten. Yani dikersiniz çubuğunu, o büyür, asmada yetişir. Ve üzüm bitkisi ülkemizin hemen hemen her yerine yetişen bir bitkidir. Bahar aylarında yağmur ister, yazın da yağmur ister. Üzüm bitkisi <clears throat> yaz aylarının sonlarına doğru olgunlaşmaya başlar ve o zamanlar sıcaklık isteyen bir bitkidir. Yağmur yağmaya devam ederse, o aylarda bile yağmur yağmaya devam ederse üzüm bitkisi ne olur arkadaşlar? Çürüyerek yok olur. Size birkaç tane bitki hakkında bilgi vermeye çalıştım. İsterseniz şu konuyu da bir okumak istiyorum. Okuduktan sonra dersimizin sonuna geleceğiz. Meyve ve sebze yetiştirmek. Bir tohumun çimlenmesi için su ve ısıya, büyümesi için ise ısı ve güneş ışığına ihtiyacı vardır. Su, ısı ve güneş bitkilerin yaşamı için gerekli olsa da her birinin suya, ısıya ve güneşe olan ihtiyacı farklı farklıdır. Yani benim az önce kurmuş olduğum cümlelerin kısaca özetini geçmiş burada. Buğday ne demiştim? Isı ister, sıcaklık ister. Şeker pancarı yine sıcaklık ister olgunlaşmak için. Mısır ne ister? Yağmur yağsa da ne yapabilir arkadaşlar? Rahatlıkla yetişebilir. Ülkemizde en fazla yetiştirilen bitkiler buğday, şeker pancarı, arpa, mısır ve patatestir. Mesela buğday bitkisi ilkbahar döneminde filizlenme ve büyümek için yağış, yaz döneminde ise olgunlaşmak için kurak ve sıcak bir ortam ister. Demek neymiş? Her yerde buğday yetişmiyormuş. Bunu unutmayalım.
Ülkemizde en fazla yetiştirilen meyveler üzüm, elma, portakal, zeytin ve mandalinadır. Çay bitkisi ise her mevsim bol yağış istediği için ülkemizde bol yağış alan Rize yöresinde yetişir. Neden İç Anadolu'da çayı yetiştiremiyoruz? Çünkü burada yeterince yağmur yağmaz. Ülkemizde en fazla yetiştirilen sebzeler domates, karpuz, salatalık, soğan ve kavundur. Evet çocuklar, bunlar nedir? En fazla ülkemizde yetiştirilen sebzelerdir. Elma, armut gibi bazı meyveler ağaçta, çilek gibi bazı meyveler toprak üstünde, böğürtlen gibi bazı meyveler de çalı şeklinde dikenli bitkiler üzerinde yetişir diyor. Yani bunların da farklı yerlerde yetiştiğini anlatmaya çalışmış size. Bazı meyveler ağaçta, bazı meyveler toprakta, bazı meyveler ise çalıda yetiştiğini zaten ben size söylemiştim. Yani hatta size bununla ilgili komik bir anımı anlatmıştım. Tekrar anlatayım isterseniz. Biz tarlada karpuzu yetiştirdik çocuklar. Satmak için Konya'ya götürmüştük. Konya'da işte bir akrabamızın evinin önünde arabayı açtık arka tarafını. Karpuzu satıyorum. Oradan bir tane teyze geldi. Yavrucuğum bir şey soracağım dedi. Teyze dediğim de bayağı büyük yani ben. Yavrucuğum karpuz dedi, ağaçta mı yetişiyor dedi. Ben böyle baktım bakıp kalmıştım yani. Olur mu teyzeciğim, karpuz ağaçta yetişir mi? Yerde yetişiyor. Karpuz adam ağaçta yetişse, adam birinin kafasına düşse adam ne olur demiş diye gülüşmüştü çocuklar. Yani bunların nerede yetiştiğini öğrenmeniz sizin için nedir? İyidir. Devam edelim. Bazı meyveler ağaçta, bazı meyveler toprakta, bazı meyveler de çalıda yetişir. Domates, biber, patlıcan, fasulye, salatalık, patates ve havuç gibi sebzeler tarlada ve bahçelerde üretilir. Bu sebzelerden domates, biber toprak üstünde, havuç, patates ise toprak altında yetişir. Bitkilerden iyi verim almak için sulama, gübreleme, budama ve ilaçlama gibi işlemler yapılır. Ülkemizde Hindistan cevizi, kaju, kahve gibi bazı meyveler yetişmez. Bu konuyu da konuşmak istiyorum. Ülkemizde neden Hindistan cevizi yetişmiyor çocuklar? Çünkü Hindistan cevizi tropikal bir nedir? Meyvedir. Kaju yine tropikal bir meyvedir. Kahve yine tropikal bir meyvedir ve bu ürünlerin yetişebileceği yerler bellidir. Bu ürünleri biz dışarıdan ithal ederiz. Peki oralarda niye yetişmiyor çocuklar? Mesela orada sizin burada bol miktarda yetişen şeker pancarı yetişmiyor. Mesela sizin burada bol miktarda yetişen zeytin orada yetişmiyor. Biz de onlara ne gönderiyoruz? Zeytin gönderiyoruz. Sebzeler ve bazı meyveler seralarda ve plastik örtüler altında yetiştirilir. Seralar ve plastik örtüler bitkileri soğuk hava şartlarından korur. Bu sebeple kışın bile bitki yetiştiriciliği yapılabilir. Evet, <clears throat> bu konudan size bahsetmiştim.
Kışın bile domates, salatalık, biber yememizin sebebi nedir? Seralardır. Ama kışın o yediğimiz domates, biberin tadı var mı çocuklar? Kesinlikle yoktur. Bundan daha önce size bahsetmiştim. Bence güzel bir ders oldu. Meyve ve sebze yetiştirmek için neler gerekli olduğunu, her meyve ve sebzenin farklı iklim şartlarında yetiştiğini size anlatmaya çalıştım canlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Kitabımızdaki 161'de bulunan etkinlik zamanı çalışmasını yapmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Evde kalın. Ailelerinize selamlar.